Diyor ki sarı bir nur. E şimdi bu Allah görünse sarılık olur mu? Yarattığı bir nur olduğu için sarı da diyebiliyor. Bazı veliler diyor ki bana beyaz bir nur tecelli etti. Anladın mı? Renk verilir mi Allah'a haşa? Ama tecelliye verilir. Çünkü tecelli yaratılmış bir nur şekle girmiş. Ha, buraya dikkat edin. Zaten burayı anlarsan ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm, Mahmud diye göründüm, beni şirkle itham ettikleri Vahabilerin lafların çözümü buradadır. Orada Allah-u Teala Mahmud Efendi'nin içine girdi aşağı, Yunus Emre'nin içine girdi aşağı diyen kafir olur. Allah Teala bir nur yaratmış özel. O nuru şekillendirirken Yunus diye, Mahmud diye Evliya Allah'tan zatların şekliyle o nuru çıkartmış ortaya. Yarattığı bir nur ama Allah'ın parçası değil haşa. Yaratılan ya, o da mahluk, Mahmud Efendi de mahluk, Yunus Emre de mahluk, herkes yaratılır. Resulullah Efendimiz de mahluk. Sallallahu aleyhi ve sellem. Orasına dikkat. Burada tecelli Suri'den bahsediliyor. Şekle girmiş tecelli Allah'ın yarattığı bir nur.